Şöyle afiyet. Lan oğlum şaka yaptık dur amına koyayım ya.
Baba kolay gelsin.
Yılmaz abi.
Günaydın kardeşim.
Günaydın.
Dükkanımızın önünü temizliyoruz. Birazdan burayı çok şık bir hale getireceğiz. Her sabah bu operasyonu yapıyoruz. Neden? Yandaki dükkanlar yıkama yapıyor. Onun suyu da bizim dükkanımızın önüne geliyor. Ama şu anda yapacak bir şey yok. Böyle böyle temizliyoruz her sabah. Bir yarım saat bu dükkanın önüne gidiyor.
Bugün 1 Mayıs.
Evet, herkesin işçi bayramı kutlu olsun. İşçiyiz ama işimizin başındayız.